La ne diyor Allah orada la? Allah Allah. Köçeğe bak, hiç de oynamasını da beceremiyor ha. Ben en iyisi gideyim, ben şuna bir köçek oynamayı öğreteyim. Naletlere bak. Beni de çağırmamışlar hiç. Ama uydurun geliyen hele bir gideyim, dur bakalım şimdi. Selamünaleyküm.
Selam.
La ne diyorsun? Dur hele dur. Ne diyorsunuz la? Köçek mi oynatıyorsunuz?
Allah mısınız ya? Ha, köçek oynatıyor.
Ne ananızı niye çağırmıyorsunuz?
Ne bileyim biz uyuyordun sen.
5 dakikadır orada sizi izleyen.
Nerede?
De orada. Görmediniz mi hiç?
Allah Allah. Yok.
Bu kim? Köçek mi la bu?
Bunu şeyden getir.
He. Ben oynadım mı la? Hiç mi beceremeye oynamayı sen? Sen ananı oynarken gördün mü hiç?
Görmedim.
Hele bir oynayayım mı la oğlum mu? Bir çifte telli çalın da oynayayım la.
Sen anlamazsın sen ya.
Ben nereden anlayayım? Ben gençliğimde koyun koçuydım be.
Allah Allah.
Ya.
Yok sen beceremezsin onu bırak.
Ben nereden becer? Sen hele bir çal.
Elin hamuruyla karışma bırak sen. Otur şuraya git.